Keşke gerek duyulmasaydı. Yani dünyada kadavra, her ülke için geçerli bu. Kadavradan organ bağışı oldukça düşük. Bunlar için iyi seviyede olan İspanya gibi örnekler var ama ne yazık ki Türkiye'de, ülkemizde kadavradan organ bağışı beklenilen, istenilen düzeyde değil. Bunun birçok faktörü var, o konuya girmiyorum. Türkiye'de toplam geçen sene 2012 itibariyle 250'ye yakın kadavra karaciğer nakli yapıldı. Oysa bekleyen ya da olması gereken 1500-2000 civarında. Ve beklerken de bu bekleme sürelerinde kadavra beklerken hastaların hastalıklarının ilerleyip kaybedilmesi riski var ve bu şekilde kaybedilen çok kişi var. Canlıdan karaciğer nakli işte bu hastalar için bir seçenek olarak ortaya çıktı ve bu havuzu genişletmek, insanlara daha bir ikinci hayat için bir şans vermek için canlıdan karaciğer nakli bu repertuara eklendi.